Hepinize iyi günler. Dermapen, mikro iğneleme olarak da adlandırılan cilt gençleştirme işlemidir. Dermapen tedavisi yüz, boyun, dekolte bölgesi, el, üst bölgelerine cihaz ile mikro delikler açmak, vücudumuz bu delikleri kapatmak için kolajen, elastin ve fibroblast üretimini arttırarak orayı tamir etme prensibine dayanır. Bu tedavi alanları şu şekildedir: dudak kırışıklıkları, cilt tonu açmak, gözenek görünümü, ürün emilimi, yüzeyel kırışıklıklar, boyundaki deri dokusu bozuklukları, sivilce yara izi, göğüs için doku iyileştirmeleri, deri çatlağı, yüzdeki tedavide başlıca yer olup dermapen vücudun herhangi bir bölgesinde başarıyla uygulanabilir. Dermapen tedavisinde iğne derinliği ayarlanabilmektedir. En düşük iğne derinliğinden derin iğne derinliğine kadar birçok seçenek mevcuttur. Yüzeyel iğne derinliği spesifik tedavi serumlarının cilde yedirilmesi için yeterince uzun süre cildi açık tutar. Çoğu ürün molekülü cilt bariyerini aşmak için çok büyük olduğundan bunlar yalnızca en etkili olabilir. Tedavi serumları cilt aydınlatması, nemlendirme, doku ve gözenek için seçilebilir. Orta iğne derinlikleri cilt dokusunu ve tonunu iyileştirmek için cildin üzerinde güneş hasarı ve hafif iz üzerinde çok olumlu bir etkiye sahip olabilir ve gözenek boyutu görünümünde görünür bir iyileşme gösterir. Daha derin iğne seviyeleri sivilce izlerini iyileştirir, izleri gerginleştirir ve cildi sıkılaştırır ve kırışıklıkları yumuşatır. Siz de cildinizdeki kırışıklıklardan, güneş lekelerinden, sivilce izlerinden kurtulmak istiyorsanız COSMOTURKEY'e bekliyorum.